Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir içerikle karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı kırk yaş ve üzeri olan takipçilerime özel kapattım. kırk yaş ve üzerinde olan takipçilerimden çok güzel dönüşler alıyorum. Bu içerikle ilgili çok güzel tepkiler alıyorum. Bunun devamını istiyorsunuz. Ben de sizler için yine on sekiz Eylül haftasına özel bir fincan kapatmak istedim. kırk yaş ve üzerindeyseniz bu açılımı, bu fincanı, bu falı dinleyebilirsiniz sevgili takipçilerim. Sizlerden istediğim şöyle güzelce fincanıma konsantre olmanız ve çıkacak olan falı da elbette ki can kulağıyla dinlemeniz, güzel olan, olumlu olan şeyleri e, hayatınıza çekmeniz, kötü olanları ise asla kabul <laughs> etmeyip evrene geri göndermeniz. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra yine sizler için üç tane de melek mesajı çekeceğiz ve meleklerin size neler anlatmak istediğini de yine hep beraber yorumlayacağız. Sevgili kırk yaş ve üzerinde olan takipçilerim. Şimdi herkes hazırsa on sekiz Eylül haftası niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum. Dışarıdan yine bir oh müziktir, odur budur geliyor. Bunun için de kusura bakmayın ne olur. Çok kalabalık bir caddede oturuyorum. Bu seslerin önüne asla geçemiyorum. Gece de hazırlasam videolarımı, gündüz de hazırlasam bu sıkıntıyı yaşıyorum. Şimdi şöyle anlayan arkadaşlar, e, tabii ki bir fikir sahibi olsunlar diye fincanımı bir göstermek istiyorum sizlere. Sonrasında kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak. Sevgili takipçilerim, şimdi gelelim fincana. Bakın yine e, aklınız oldukça karışık. Yani şu anlamda karışık ama bir işler böyle bir birikmiş gibi görünüyor. Yani bir şeyleri mi ertelediniz? İş hayatınızla ilgili olabilir, evinizde olabilir. Hani bir şeyleri yapmam lazım, hazırlamam lazım, bitirmem lazım ama böyle bir ertelemişim, ertelemişim. <laughs> Hepsi böyle bir üst üste gelmiş. Artık bu hafta e, bu ertelediğiniz şeyleri bir halletme e, moduna gireceksiniz. Ama tabii ki bu da biraz sizde e, zihninizde özellikle bazı <clears throat> karışıklıklara sebep olabilir. Yani nereden başlasam, hangisinden başlasam, hangi işin ucundan tutsam e, gibi. Ama güzel olan şey şu ki neyse bu ertelediğiniz işler, bunları inşallah Allah'ın izniyle bu hafta ufak ufak da olsa tamamlıyorsunuz. Yarım kalan işlerinizi yoluna koyuyorsunuz gibi görünüyor.
Bunun yanı sıra evinizde bir e, tamirat olur, tadilat olur, evde bir mobilya değişimi olur. Hatta ev değişikliği olur. Yani böyle bir enerjiniz varsa, böyle bir fikriniz varsa, işte evimde e, mutfağımı yaptırmak istiyorum, işte perdelerimi yenilemek istiyorum, e, hatta evi taşımak istiyorum, evi değiştirmek istiyorum gibi bir düşünceniz varsa bu hafta bu konuyla alakalı güzel gelişmeler olur. Yani tadilatsa bu örneğin e, bir işin ucundan başlarsınız artık yapmaya ya da işte bir perde değişikliği, koltuk takımı değişikliği, yani e, bir şey almak, yani ütü almak, bilmem ne yapmak, hani böyle çok büyük düşünmeye de gerek yok. Böyle bir planlar varsa bununla ilgili de e, güzel gelişmeler olur. Hatta bu ertelediğiniz işler arasında bu da olabilir. Hani bunu da böyle bir yoluna, bu durumları da bir yoluna koyacaksınız gibi görünüyor. E, bu anlamda da şanslısınız gibi duruyor. Ve bakın e, arada kalma durumu var. Yani arada kalma, iki insan arasında kalma, iki durum arasında kalma, e, işte iki insan dendiğinde illaki özel hayatınızla ilgili düşünmesin. Elbette ki bazılarınız için bu da olabilir ama e, işte iki evladınızın arasında kalma, annenizle eşinizin arasında kalma, işte babanızla kardeşinizin arasında kalma gibi böyle bir durum e, var yaşadığınız ya da iki durum, yani hani bir yere gitmek ya da gitmemek, bir şey almak ya da almamak. Böyle bir arada kalmış hissediyorsanız bu arada kalmışlıkla alakalı da hayrı göreceksiniz. Yani e, doğru tarafta olacaksınız, doğru karar vereceksiniz. Onu da net olarak söyleyebiliriz. Bu durum çünkü biraz yoruyor sizi ama e, dediğim gibi bu arada kalmışlıkla ilgili doğru tarafta olma, doğru karar verme e, durumu da söz konusu. Ve bakın bir e, düşman var, yılan var, e, sarıyor etrafınızı. Yani bakın iyi niyetle yaklaşmayan ama siz farkındasınız. Güzel olan tarafı bu. E, niyetinin size neden yakın durduğunun, neden yakın durmak istediğinin farkındasınız. Bu e, kişi bu hafta daha bir yakın olmak isteyebilir size. Daha böyle bir sarmaya çalışabilir sizi. E, ama dediğim gibi siz bunun farkındasınız. Buna da müsaade edecek gibi durmuyorsunuz açıkçası ve ee, bakın bu da çok güzel. Bir yükseliş, bir kademe atlama, bir merdiven çıkma. Bu hani böyle iş hayatınızla ilgili çalışan bir bireyseniz işte bir başarı olabilir, terfi olabilir, zam olabilir ya da ne bileyim aile içinde vereceğiniz bir kararla ailenin gözünde yükselme olabilir, sosyal çevrenizde bir yükseliş olabilir. Böyle bir e, merdiven çıkma, bir yükseliş de olacak bu hafta diyor fincanımız hayatınızda. Hemen şöyle şimdi tabağa geçelim. Bu kamera niye böyle yapıyor ya?
Şimdi bazen eleştiriler alıyorum. Ee, biz neden fincanı işte görmüyoruz? Keşke fincan kameranın önünde anlatsanız diye. İşte bu sebepten <laughs> görmüyorsunuz. E, çünkü gördüğünüz gibi ben böyle fincanı oynattıkça e, kamera, yani görüntü bulanıklaşıyor vesaire bir şeyler oluyor. E, ve kameradan açıkçası yorumlamak tabii ki benim için çok zor oluyor. Ama ben zaten anlayan arkadaşlar için hep gösteriyorum. Şimdi de göstereceğim gibi şöyle yakınlaştırdım. Buyurun şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Efendim şimdi bakın sevgili kırk yaş ve üzerinde olan takipçilerim, e, aile içinde, hane içinde bir e, küslük varsa, yani işte eşimle işte biraz böyle gö- gönül koydum eşime ya da işte kimle yaşıyorsanız işte anneme, kardeşime, evladıma hani böyle bir gönül koydum dediğiniz bir durum varsa, böyle bir küslük yaşadıysanız hane içinde, yani aile içinde daha doğrusu birileriyle, bu küslüğü her kimle yaşadıysanız size olumlu anlamda gelecek olan bir adım var. Gönlünüzü almak isteyecek gibi duruyor. Ee, ayrıca bu tabii ki sizin için bir artı. Şimdi üzerinizde bir e, ekstra bir sorumluluk var gibi. Belki de birçok şeyi bu yüzden ertelediniz. Kendinizle ilgili, işinizle ilgili, evinizle ilgili. Yani size ağır gelen bir sorumluluk. Belki de bu sorumluluk hani böyle artık belinizi bükmeye başlamış bir sorumluluk. Yani şimdi herkesin herkese karşı tabii ki sorumluluğu var. Ailemize var, işte evliysek eşimize var, çocuğumuza var. Hatta eşimize, dostumuza karşı bile sorumluluklarımız var. Ama şimdi bu sorumluluk size böyle bir ekstra, yani aslında e, bölünebilir bir sorumlulukken tek sizin üzerinize kalmış gibi. Yani örnek veriyorum şu anda çocuklarınızın bütün e, işiyle siz uğraşıyorsunuz. Hani e, eşiniz ya da eski eşiniz her neyse e, bu sorumluluktan kaçıyor gibi. Ya da işte anneniz var hasta, e, Allah korusun tabii örnek veriyorum. Onun bakımıyla ilgili hep siz e, koşturuyorsunuz ama aslında diğer kardeşleriniz de var, ilgilenebilirken ilgilenmiyorlar gibi. Yani böyle ekstra bir sorumluluk var üzerinizde, bunu anlatmaya çalışıyorum. O şimdi size biraz ağır gelmeye başlamış. Ee, bununla alakalı, yani bu ağır gelen sorumlulukla alakalı biriyle bir konuşma yapıyorsunuz ve o konuşmadan da karlı ayrılıyorsunuz. Yani bir artık birine ya dert mi yanacaksınız, e, ya hani e, bu sorumluluğu benimle paylaş, artık bana zor geliyor e, deyip ondan e, düşünemediği şeyi ona mı söyleyeceksiniz bilmiyorum ama o konuşmadan karlı ayrılacağınızı söyleyebilirim. Ve e, bakın duacınız olan bir kadın figürü var burada ayrıca. Bu Anne olabilir, anne figürü olabilir, abla, erkek bir dinleyenseniz beni şu anda eş, kız evlat, teyze, hala, yani her herkes olabilir tabii ki. Ama bir kadın var, çok duacınız. Yani sizi belki de sizden çok düşünüyor, düşünüyor diyebilirim. Ve bu kadın kimse hayatınızda var olan duaları da makbul bir kadın. Yine e, bu süreçte sizin için e, çok dua ediyor ve e, onun da kıymetini bilmenizi tavsiye ederek, ufak tefek göz nazar var ama bunlara girmeyeceğim. Bunlar e, maalesef hep olan şeyler. E, o sebeple kahve yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, zaten beni bilirsiniz, ben böyle genel fallarda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Daha fazla insan bunlardan faydalanabilsin bu fallardan. Şimdi üç tane de melek mesajı çekeceğim demiştim videomuzun başında. kırk yaş ve üzeri olan siz değerli takipçilerime özel. Lütfen şöyle kartlarıma konsantre olun ve bakalım. Konsantre olun dediğim gibi kartlar da bu arada elimden fırladı. Güzel bir enerji var. Bakalım melekler sizlere nasıl mesajlar verecekler. En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Ve kartlarınızı de çekiyorum. Değişimi kucakla geldi ilk kartımız. İkinci kartımız içindeki çocuk. Üçüncü kartımızsa halloldu. Şimdi bir şeyler değişecek. <laughs> Ki böyle hani evde değişim vesaire bunlardan bahsetmiştik. Ee, bunu destekleyen bir kart geldi ve belki de hani sorumluluklarınızın da artık e, ağır geldiğinden, hani bu e, bazı şeylerin değişmesi gerektiğinden bahsettik. Bunu destekliyor melekler sizin için. İçindeki çocuk, bu ara biraz kendinizi salmış olabilirsiniz. Kendiniz dışında başka başka şeylerle meşgul olmuş olabilirsiniz ama bunu yapmamanız gerektiğini, kendinizi de beslemeniz gerektiğini, buna sizin ruhunuzun da ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bakın bu önemli bir mesaj. Lütfen biraz kendinizle ilgilenin manevi anlamda. Belki de e, en çok şu anda kendinizi sevmeye ve kendinize zaman ayırmaya ihtiyacınız olabilir. Ve halloldu kartı zaten çok güzel. Sorun, sıkıntı, dert, tasa her neyse bu hallolacak. Bunun e, bunun eminliği içerisinde olabilirsiniz. Çünkü burada size diyor ki bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Üstelik bir de e, hayrı göreceğinizi söylüyor melekler. Bence birbirinden güzel üç kart geldi. Sadece dediğim gibi kendinizle biraz daha ilgilenmeniz gerektiğinin bir kez daha altını çizerek beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ederek, videomu beğendiyseniz değerli de beğenerek, beni destekleyerek ve tabii ki hatta yorumlar yazarak yine bana destek olursanız çok mutlu olacağımı söyleyerek bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.